Gözünüz var da görmeye, yüreğiniz yok gelmeye. Dil herkeste var lan. O mangal gibi yüreğiniz nerede? Stajyer mafyalar. Pat, pat. Çok küçük oynuyorsunuz, karşılık veresim gelmiyor. Ateş olsanız kendinizi, ateş olsam hepinizi yakarım. Düşmemi bekledikçe yükselişimi izliyorsunuz. Devam ke. Biz kimsenin varlığıyla var olmadık ki yokluğunda da eksik kalalım. Seçtikleriniz vazgeçtiklerinize değsin de geri dönüp de yalvarmayın.
جاني نعاس نعشقو كي الناس، حب غيره غير بلاش، غير قول على بينا. بيتك العساس شدني الوسواس، غيرني في هوايا نعشقو كي الناس حب غيره غير بلاش.
Bir kere alıştın mı yalnızlığa, her kafanı bozana yol verirsin kardeş.
Yeri basalım yok hiçbir kazanan müzikten tek düze yaşanca kazana durduramadı akın.
Bilmediler deveden büyük var. Onun yanına gidip silahları alsın. Savaş çoktan başladı.
Bir daha güvenmek mi? Ben kilitlediğim kapıyı bile iki kere kontrol ediyorum artık.
Ellere kaldım, bir benim yok kimselere. Kalbime koydum.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem, gidemem yok. Benden başkası seversen canıma kıyarım sana yok. Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem, gidemem yok.
Bizi anam yaşattı. Bak büyüttü demiyorum ha, yaşattı.
Deme düşmem ocağına, geleceksin ayağıma. Yüzün olmaz ki bakmaya, yaz bunu bir kenara.
Görmedim sen gibi bir hain asla. Aldatan, kandıran hep bir yalanla. Yar beni sevmez, yar bana gelmez. Gel.
Gecelerim artık karışıyor erken gündüzlerime. Gibi gelir aklıma katılır kendime her bir cümle. Sokakları açtı.
Bir umuttur yaşamak. Fotoğraflar hasret giderseydi, cezaevindekiler tahliye beklemezdi. Elbet bir gün.
Peymana Hızır yate ostora Heunemde fete. Geceyi güneş siler, beni senin hasretin. Tek başıma sanki mahşerim. Yüreğimdeki her yer bu evde seni bekler.
Anladım anladım bitsin, anladım benim değilsin, anladım gönlün sevinsin. Olamayız senle gayrı, yolumuz ezelden ayrı, anladım yarim değilsin. Anladım anladım bitsin, anladım benim değilsin, anladım.
Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün. Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim.